Dr. Henry Loomis, this is Zora Bennett, our mission specialist.
Sorry, what mission?
This would be a medical breakthrough that could save countless lives. It comes from the largest dinosaurs on the planet.
Oh my God.
Bu hafta vizyona giren filmlerden sizin için seçtiklerimize yakından bakalım.
He's your guy.
We're the best at moving things and people in and out of places they shouldn't be.
Jurassic World Yeniden Doğuş.
Look up towards Barbados, avoid government patrol, but there aren't that many anymore.
Why's that?
No one's dumb enough to go where we're going.
Jurassic World Yeniden Doğuş, geride kalan en kötülerinin yaşadığı orijinal Jurassic World'ün araştırma tesisi olan bir adaya dünya üzerindeki en tehlikeli yere doğru yola çıkan bir kurtarma ekibinin hikayesini konu ediniyor.
I suppose we could try and get it from the parent, but they're a flying carnivore the size of an F-16.
Maybe we should make it quick.
We put ourselves in a place we don't belong. Survival is a long shot.
We're tracking a high-value target.
The Ghost is a black hat terrorist.
Deliver the mark to us alive, you get your life back.
We have a big problem.
Ölümcül Uçuş.
There isn't a country in the Western Hemisphere that doesn't have a bounty on the Ghost's head.
Are you telling me that plane is full of killers?
Rough night?
Filmde sürgün edilmiş bir ajan Bangkok'tan San Francisco'ya giden bir uçakta gizemli bir hedefi izlerken uçak dolusu suikastçiden kurtulmak için hayat mücadelesi verir.
Please open the door.
1 second!
Who hired you? You're not even sober.
What the hell are you doing?
I was trying to help you!
Start going through the luggage. There must be something we can use as weapons. Oh, yeah.
The security of millions is at stake.
Musibet. Film yeni bir hayata başlamak umuduyla uzaklardaki tenha bir yetimhaneye yerleştirilen ebeveynlerini kaybeden iki genç kızın başından geçenlere odaklanıyor.
Hidup dan mati bukan kamu penentunya, tapi hanya Allah semata.
Anne.
İlk soru şu. Azazil neden iblis oldu?
Artık gerçekle yüzleşme zamanı geldi anne.
Cin Bebek 3.
Yaz süresinin bitmesine yalnızca 2 gece kaldı.
Korku türündeki yapım cin bebekten ve bebeği isteyen cin aşiretinden kurtulmak için dinler tarihi uzmanı olan bir profesörle işbirliği yapan Doğa karakterini takip ediyor.
Allah'ın Hazreti Adem ve Havva'yı cennetten çıkarma amacı neydi?
Ayrıca o artık bebek değil.
Çok rahatsınız. Alıştınız yani.
Alışmadım. Kabullendim.
Buz Devri.
Son çağına hazır olun.
Buzul çağı mı?
Bu saçmalıkları daha önce duymuştum.
Kötü havalardan korunmak için milyonlarca yıl yerin altında yaşayacağız.
3 tane karpuzla mı?
İkinci kez vizyona giren serinin ilk filminde buz çağının başlamasıyla birlikte sıcak bölgelere doğru göç eden hayvanların yaşadığı maceralar konu alınıyor.
Söylediğine sen de inanmıyorsun.
Temmuz ayının ilk vizyon haftasında bu filmler sinemalarda sizleri bekliyor. Gelecek haftanın vizyonunda görüşmek dileğiyle.
Alevlerin efendisi.
Hey alevlerin efendisi. Kuyruğun yanıyor.
<laughs>